Beracığım, ne yapıyorsun? İki tane mi içiyorsun anneciğim? Aa, abisi. Paylaş abiyle, bir kere ver abiye de. Abiye de ver bir kere kızım. Bera, o zaman bunu bana ver kızım. Aa, bunu bana ver, bunu bana ver. Bu benim olsun.
Anne.
İkisi de mi senin? Batu vermiyor bana.
Ben pasta cips yiyeyim miyim?
Hayır anneciğim.
Yasak mı?
Evet. Ver, ver benim olsun. Benim olsun mu? Benim. Benim.
Tavana kadar mı sallayayım mı seni? Bulutlara da kar.
Al tamam. Hepsini iç o zaman güzel güzel, tamam mı kızım? Hmm. Bak bunu da buraya koymuş. İnanamıyorum ya. Ah, Batu. Batu.
Birazcık var.
Sallanıyor musun?
Ay.
Oo.
Onu var. Şimdi
Batu sütünü içtiği için güçlendi galiba. Öyle mi Batu? Oo, çok hızlı. Birazcık tehlikeli bence bu.
Hayır, ben güçlendim.
Güçlendi mi? Süt içtiğin için mi oldu bu? Bera, sen ne yapıyorsun?
Ay. Biraz daha.
Batu, Batu, Bera, Bera, Bera salıncağa geliyorsun.
Biraz daha.
Aa, Batu çok hızlı. Batu olmaz öyle. Bera.
Çok hızlı.
Babası bir kere de Bera'yı sallar mısın?
Hadi.
Batu seni yakalayayım mı?
Bak, babam gibi yapsana.
Batu yakala. Ben yapamam baban gibi. Aa, aç düşecek düşecek babası.
Baba biraz daha hızlı yapar.
Kayıyor. Bera ne istiyorsun? Sütü mü istiyor abisi? Senin mi kızım o? Tamam, vereyim mi ben sana onu?
Biraz.
Al bakalım. Aa, nasıl alacak abisi ya? Al Bera, al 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 al. <laughs> Nasıl alacak abisi ya?
Dudum.
Durduramayız, hayır. Al Beracığım, kap. Kap Bera. <laughs> Bera hadi alsana. Alsana anneciğim. Bera al böyle. Böyle al Bera, Bera böyle al.
Durdurayım ben.
Heh, abisi uzat uzat uzat.
Al Bera.
Nasıl?
Yana doğru git Batu. Aa, bravo Batu. Ver Batu, ver ver. Ay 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 ay. <laughs> Gene yapamadılar ya. Aldın mı Bera? Aa, Bera alsana anneciğim. Hadi hadi Batu.
Aa.
Aa, düştü. <laughs>
Bak baba bak.
Bera.
Dur sen.
Batu, Batman. Aa, kapamadın. Al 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 al. Hop, alamadın.
Ya baba.
Alamadın. <laughs> Demin sen Bera'yı ah al. Ve düştü. Nasıl kaptın onu Batucuğum? Hemen alayım ben onu geri. Hemen alayım. <laughs> Batman'liymiş. Benim olsun bari. Al al.
Al al. <laughs> Hop. Şöyle tutayım bari. Kapamayacaksın. Ah ya Batu ya. Benim.
Benim.
Hayır benim. Ben aldım.
Al al.
Onu ben seçtim.
Al al.
<laughs> Uzatmıyorsun ama.
Al al. Al al.
<laughs> Ya Batu.
Al al.
Uzatır mısın? Ben uzatıyordum. Aa, nereye koydu? O benimdi. <laughs> Lütfen Batucuğum. Ya lütfen ya. Ben onunla ne yapacağım biliyor musun Batu? Anlatayım. Ben onunla mısır patlatıp yiyeceğim. O senin değil çünkü Batu.
Şimdi ben gidiyorum o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Kaydaka.
Kaydıraka mı? Nereye?
Kaydaka.
Kaydıraka.
Evet.
Batu, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Orada da video çeker misin?
Çekerim. O zaman görüşürüz de.
Ay, oy,
El salla. Batucuğum görüşürüz demedin.
Görüşürüz.
Abone olun.
Abone olun. Bay bay, ben evime geri dönüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.